Sert sert sert. Tut oğlum. Alfa'nın hareketi gördün mü? Alfa'nın hareketi gördün mü?
Aynı o geçen de yaptı aynı.
He? Aferin Alfa. Aferin Lucas. Aferin. Gel bakalım gel. Önünü kesti. Direkt şeye kalktı.
Gel. Sen geçen bana inanmadın.
Aferin.
Aynısını yaptı böyle.
Gel. Gel oğlum.
Ya böyle çamın içinde böyle gitti.
Gel oğlum. Aferin Alfa. Gel bakayım. Gel oğlum. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel.
Aferin be koca oğlum.
Aferin. Aferin koca reis. Alfa aferin oğlum. Aferin Alfa. Gel oğlum bak. Aferin. Nasıl kestin onu bu oğlum? Gel gel. Aferin sana. Aferin aferin aferin.